Hadi Nilselim. Şunları bir yakalayalım. Emre bende. Yavaş yavaş yavaş. Ben çarpmam da. Dondurma, dokunman lazım. Gel. Küçüklere dikkat edin.
Ama uzaktan da dondurabiliyorum.
Uzaktan dondurma. Yakalamaya çalış.
Arkanda! Arkanda!
Yakalandım.
Küçük çocuklar.
Tamam.
Mola mola mola.
Vallahi ben mola vermiyordum. Servet zombi.
Benim arkadaşım.
Ya Servet.
Ben de olayım.
Zombi.
Abi zombi.
Dondur.
Devam edelim mi?
Dur, zombiler yavaş yürüyor.
Ah. Devam edelim mi?
Evet.
Tamam, ben zombiyim hadi. İkimiz mi zombiyiz?
Hayır. Şimdi bir tane zombi oldu.
Ben mi zombi olayım?
Evet. Ama uzaktan ebe olmasın.
Öyle çok kolay. Dokunarak yapıyoruz. Hadi kaç.
Tamam. Döndük bastı. Bastı.
Tamam. Tamam.
Ama sen dondun.
Aa, nasıl ya?
<laughs> Ama ben yapında donuyor ya.
Simbırdak.
Ateş buzu yapın dedi. Ateş buzu.
Ben ne oldu, dondum mu?
Evet. Sen donmuştun.
Bir dakika. Kaç sen.
Abla, abi orada o elbise içine atıp oradan
Nisan geçer misin şuraya? Bırak sen de şunu. Kaç. Hadi.
Bu kaldı. Bir şey diyeyim, başlamadı Arda.
Baba biz kaçalım.
Biz
Kaç.
Don.
Siz çekilin.
Bir Don.
Siz oradaydınız.
Don. Don. Don.
Sen en yukarı.
Seni dondurdum.
Arda abi sen şuradaydın.
Seni dondurdum ve
Oynuyor mu?
Arda abi.
Zaten donmadım.
Sen şu salıncağın arkasındaydın.
Nisan gel.
Sen şu salıncağın arkasındaydın. Hadi. Hayır, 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 sen orada değildin. Orada değildin.
Don. Pislik sardım don. Şimdi de ateş. Donma.
Tam donmadım, hadi bak şimdi.
Hayır Arda abi dur yerlerine geç.
Ya hadi başladı, kaç.
Hadi hadi ya. Ama ya.
Emre kaç. Zombi. Emre zombisin.
Oyunu oyunu değiştirebilir miyim?
Zombi. Değiştir, şu tur bitsin değiştireceğiz.
Sıkıştırma yok. Oy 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 oy.
Yüksekteyim.
Arda abi.
Ya şunu yapacağım don. Ha zombi. Zombi dedim ona.
Sıkıştırdınız ama.
Olsun.
Oyun bitti. Kazandı, oyun bitti.
Tamam da ben de.
Seni kazanmama gerek yok. Oyun bitti.
Ferit'i zombi yapın yine de.
Hayır yapamazsın. Yapamazsın, öyle bir şey yok. Moladayım ve oyun bitti.
Nisan söyle ne